Geniş oldu ya.
Dur ben sana atarım, geniş açık var ya.
Öyle iyi mi? Bu şekilde iyi mi? Tutayım elimle. Bu mesafe iyi mi?
Evet, buyurun.
Merhabalar. Ben Avukat Eda Güç Erdem. Ee, Kahta Eski Çarşı esnaf ve sakinlerinin avukatıyım. Burada kadimden beri var olan Cumhuriyet tarihinden eski çarşıdayız, tarihi çarşıdayız. Burayla ilgili olarak müvekkiller bana gelmeden önce on dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından rezerv yapı alanı kararı verildiği, bunun karşılığında tahliye ve yıkım emrinin kapılarına, dükkanlarına asıldığı ifadesiyle başvurularını yaptılar. Akabinde büyük bir çoğunlukla tek tek davalarımızı açtık. Yaklaşık otuz tane, biraz daha fazla davamızı açarak gerek bakanlığa, gerek Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'na, gerekse Adıyaman Valiliği Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne, gerekse de Kahta Belediye Başkanlığı'na davalarımızı yönelttik. Nihayetinde yürütmeyi durdurma talepli iptal istemi içerikli davamız sonuçlanmazdan evvel bakanlık tarafından tarafımızı arayarak saha çalışması yapmak istediklerini, buradaki müvekkilleri dinlemek istediklerini, eğer istemiyorlarsa projeden vazgeçebileceklerini ifade ettiler. Nihayetinde yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde müvekkiller adına vekil sıfatıyla yapmış olduğum görüşmeler neticesinde Bakanlık tarafından saha çalışması adı altında yetkili bir heyet gönderildi ve buradaki müvekkillerin söz konusu rezerv yapı alanı kararına karşı oldukları, kültürlerinin ancak restorasyon veya yerinde dönüşüm ile korunabileceğini, burayı betonarme proje içerikli bir projeye dahil olmak istemediklerini, haklarını savunduklarını gerek tarafımızca gerekse müvekkiller tarafından ifade edildi. Nihayetinde talep yazıları toplandı ve büyük birlik ve beraberlikle tam bir uyumla hukuki mücadelemizi sonuna kadar sürdürdük. Adıyaman birinci, ikinci ve üçüncü idare mahkemelerinde ayrı ayrı davalarımız görülmekteyken sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi beş tarihinde, üç Haziran iki bin yirmi beş tarihinde bakanlık yürütmüş olduğumuz haklı hukuki mücadele karşısında yapılmış olan bu yanlıştan dönerek iptal kararı vermiştir. Nihayetinde kentsel dönüşüm adı altında yapılan projenin vatandaşın aleyhine olduğu bakanlıkça da kabul edilerek bu anlamda verilmiş olan iptal kararı müvekkiller ve burada bulunan diğer sakinler açısından sevinçle karşılanmıştır. Mutlaka müvekkillerim adına ifade etmeliyim ki restorasyon veya yerinde dönüşüm gibi taleplerimiz hali hazırda mevcuttur. Ancak bu bizim kadimden beri burada var olan tarihi ve kültürel yapısı açık bir şekilde ortada olan bu çarşının yıkılmasını asla ve asla gerektirmemektedir. Bu çarşıda bulunan esnaf ve müvekkillerim adına öncelikli olarak hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde bulunduğumuz için, tam bir uyumla hukuki mücadelemizi sürdürdüğümüz için son derece mutluyuz. Bilinmesi gerekir ki vermiş olduğumuz mücadele siyaset üstü bir mücadele olup tamamen hukuki bir mücadeledir. Bilinmesi gerekir ki en büyük güç halktır, en büyük güç hukuktur. Teşekkür ederim.
Sevgili Kahtalılar, değerli basın mensupları. Bir şehri şehir yapan, bir memleketi memleket yapan binası, A V M'si, ağacı, böceği değildir. Bir memleketi memleketi yapan insandır. İçerisinde insan öznesi olmadığı zaman o şehir eksik kalır. Bugün Buraları yıkabilirsiniz. Yerine A V M'ler dikebilirsiniz. Yerine farklı projeler çıkartabilirsiniz. Nitekim sürecin başından bu zamana kadar dört defa değişen projelerle karşılaştık. Fakat içerisindeki bu insanları, bu güzelliği içerisinden çıkardıktan sonra, öznesini aldıktan sonra burası da anlamını yitirir. Dediğim gibi memleketi memleket yapan insanıdır. Buradaki Subacı İbrahim'idir, Abdullah Mulhan'ıdır, Memuş abidir, Kasap Hacı'dır, Terzi Mustafa Temur'dur ve daha ismini sayacağım onlarca, yüzlerce insandır. Siz bu insanları buradan çıkarttığınız zaman bu güzelliği kaybetmiş oluyorsunuz. Özellikle gurbette yaşayan hemşerilerimiz bazen sosyal medyadan sitem ettiklerini gördüm. Ya aslında orası güzelleşecekti. Fakat neden böyle bir şey mahal vermediniz diye. Güzelleşecekti ama güzelleşme dediğimiz şey betondan olacaktı. Ve betondan yapılırken de mevcut dükkanların, iş yerlerinin yüzde otuz yedisi gidiyordu, yüzde altmış üçü kalıyordu. Yani bu demektir ki şu oluyordu. Her yüz dükkandan otuz yedisi gidecekti, altmış üçü kalacaktı. Şimdi diğer büyük şehirlerde görüyoruz. İstanbul'daki eski çarşıyı görüyoruz. Bakın insanlar halen İstanbul'daki eski çarşıyı gezerler, turistler. Antep'teki çarşıyı, Urfa'daki Balıklı Göl'ün yanındaki çarşı, geçen gün İsmail Kaya kardeşimiz yazmıştı. İnsanlar Balıklı Göl'e giderken aynı zamanda oradaki o eski çarşıyı da gezmek istiyor. Buranın bir arkeolojik değeri olmayabilir. Mimarisi bakımından bir arkeolojik değeri olmayabilir. Fakat buranın kültürel bir değeri var. Bu kültürü yok ettiğiniz zaman buradan geriye betondan başka hiçbir şey kalmıyor. Biz bunu ta başından beri yetkililere, gerek bu sürece ön ayak olmuş projeyi bakanlığa götürmüş olan belediyeye ve diğer yetkililere ta evvelinden bunu söyledik. Dedik ki madem bir proje var, madem bu şehri güzelleştirmek istiyorsunuz, buyurun gelin vatandaşın hakkı olan hakkı verin. Şunu da söyledik. Dedik ki vatandaşın haklarını güvence altına alalım. Sözleşmelerini yapalım. Onun sonrasında çıkartacağınız projeleri de görelim. Eğer ki vatandaşın hakkı zayi olmayacaksa, mağduriyetler yaşanmayacaksa buyurun yapın dedik. Maalesef o sözleşmeyi yapamadılar. Maalesef vatandaşı ikna edemediler. Kendinizi bu vatandaşın yerine koyun. Dışarıdan davulun sesi güzel gelir. Bekara karı boşamak da kolaydır. Zaman zaman esnafımızı eleştirmişlerdir. Vay efendim burası güzelleşecek de siz müsaade etmediniz diye. İyi de bu insanlar ekmek teknelerinden oluyorlar.
Buradaki çarşıdaki esnafımız beş gün bu dükkanını kapalı tuttuğu zaman altıncı gün sabah ekmeğini fırından borçla almak zorunda kalacak. Buna vicdanınız el veriyor mu? Buna merhametiniz el veriyor mu? Ve bu insanlarımız yirmi Nisan'da tahliye edilecekken bunlarla ilgili ticaretlerini devam ettirebilecekleri, konut sahiplerinde de kiraya geçebilecekleri hiçbir alan tesis edilmemişti. Oldu bittiye getirip bu insanlarımızı çıkartacaklardı. Ve nitekim yirmi Nisan'la birlikte başlayan hukuki süreçte bunun önüne geçildi. Ta ki sonrasında ne yaptılar? Onakro'nun yanında alıp da yaptıkları bir yerle birkaç tane koydukları prefabrik konteyner yerle esnafın ticaretini devam ettirmesini istediler. Sorarım size, esnafı, kuyumcusu, kasabı, nalburu, konfeksiyoncusu o konteynerlarda ticaretini nasıl yapacak? Ya bu memleketin buradan önce ihtiyaç duyduğu birçok hizmet var. İnsanlarımız yolda yürüyemiyorlar. Arabalar yolda gidemez oldu. İnsanlarımız her gün arabalarıyla ilgili arızaları çıkıyor. Kaldırımlarda insanlar yürüyemiyor. Bu memleketin su sıkıntısı var. Yaz, yaz ayları geliyor, sıcaklarla birlikte tekrardan su sıkıntısı olacak. Çöplerle ilgili sıkıntılarımız var. Sivrisineklerle ilgili sıkıntılarımız var. Bir belediyenin yapması gereken asli görevleri yerine getirmediler ki onun sonrasında bu çarşıya el atsınlar. Ya bir asli görevlerinizi yerine getirin. Bu memleketin yollarından arabalar da gidemiyor, insanlar da gidemiyorlar. Onun sonrasında bu memleketin işe ihtiyacı var, istihdama ihtiyacı var. Bakın şunu söylüyorum. Şu anda Kahtalardan yaklaşık iki bin vatandaşımız İndere'deki TOKİ alanlarında çalışıyorlar. sekiz ay sonra orası bitecek. iki bin yeni işsizliğimiz var. Tekstil Kahta'da durma noktasına geldi. Binlerce işsizimiz olacak. Geriye kalan bir mevsimlik olarak gittikleri vatandaşın tütünle ilgili e, yevmiyeli gittikleri işler var. Geriye ne kaldı? İstihdamla ilgili ne yaratıyorsunuz? İstihdamla ilgili ne yaptınız? Onu da orada bırakalım. Bizim gençlerimiz uyuşturucu batağında. Her gün onlarca gencimiz patır patır bu sokaklarda dökülüyor. Uyuşturucuyla mücadeleyle ilgili ne yaptınız? Ben buradan bütün siyasilere sesleniyorum. Bu memleket hepimizin memleketi. Bu gençler hepimizin gençleri. Sahip çıkmamız gereken sadece burada eski çarşıyla ilgili bir ucube proje değil. Sahip çıkmamız gereken bu memleketin insanı. Onun sonrasında son dönemlerde faiz su fiyatları, yüzde üç yüzün dört yüzün üzerindeki su fiyatları.
Yüzde yedi yüz diyor arkadaşlar. on katına çıkartılan emlak fiyatları. on katına, üç yüz katına çıkartılan kesim, mezbahane kesim bedelleri. Ben buradan belediye meclisi muhalefetinde, iktidarın da belediye meclisi üyelerine sesleniyorum. Bunlarla ilgili neden bu kadar ekonomik kriz yaşanırken, vatandaş bu kadar perişan edilirken, bu kadar mağdur edilirken, ya siz de bir vatandaşın sırtına binmeyi verin. Ekonomik kriz var. Zamlar üstüne zamlar, kesim ücretleri zamlı, açma ücretleri zamlı. Diyorsunuz ki paramız var. Belediye reisinin beyanı, biz paramızı aldık, faize attık diyorsunuz. Ya arkadaşım bu faize atacağım parayı bırak, getir bu memlekete hizmet yap. Bunun sonrasındaki süreçte aşağı çarşıyla alakalı ben belediye başkanına buradan sesleniyorum. Diğer siyasilerimize de buradan sesleniyorum. Muhalefetiyle, iktidarıyla. Bu çarşı hepimizin. Hepimizin hatıralarında bu çarşının yerleri var. Gurbetteki vatandaşlarımızın hatıralarında bu çarşının güzel yerleri var. El ele verelim, burayı turizme kazandıralım. Burayı tekrardan bir cazibe merkezi haline getirelim. Bankalar gelsin. Buyurun aşağıda boş alanımız var. Köylü garajını niye buraya getirmiyorsunuz? Karayolundaki trafik sıkışıklığını görüyorsunuz. İnsanlar orada yürüyemiyor. Ve oradaki araçların çoğunluğu da minibüs, köylü minibüsü. Atı getirin kardeşim. Köylü minibüsünü getirin, aşağıda bir dünya yer var. Köylü garajına tahsis edelim. Hem trafik sıkışıklığının önüne geçmiş oluruz, hem de buradaki çarşıyı eskisi gibi canlandırmış oluruz. Ve bu konuyla alakalı belediye başkanımıza sesleniyorum. Buyursun gelsin. Çarşıya geleceği zaman haber versin. Ben de refakat ederim. Bunlar onu seçmiş olan, ona oy vermiş olan insanlar. Gelsin dinlesin. Bu vatandaşlarımızı dinlesin, dertiyle dertlensin. Burası nasıl güzelleşir? Restore edilir, ışıklandırılması yapılır. Onun çevre düzenlemesi yapılır. Burası turizme ve memlekete kazandırılacak olan bir değerdir. Yazıktır, zayi olmasın, gitmesin. Semercisi var burada, kalaycısı var burada, demircisi var burada. Bunlar artık nadir meslek grupları. Bu insanlar buradan gittikten sonra bu mesleğin arkası gelmeyecek. Semerci karayolunda semer mi satabilecek? Hayır. Kalaycı karayolunda bu işi mi yapabilecek? Hayır. Bakın sürekli burayla ilgili ilk günden bu, bugüne bu vatandaşı huzursuz ettiniz. Bu vatandaşın uykularını kaçırdınız. Mobbing yaptınız. Elektrikleri kesecektiniz, tutmadı. Yıkıma başlayacaktınız, tutmadı. En son camiyi yıkmaya kalkıştınız be mübarekler. Bugün imam ikindi namazını kıldıktan sonra Cemaate dönür, diyor ki arkadaşlar hakkınızı helal edin. Veda hutbesi gibi. Bu son ikindi namazımız. Hayırdır niye? E tahliye edeceğiz cami, camiyi getirip yıkacaklar. Kimler söylemiş? Belediyeden arayıp söylemişti. Etmeyin, eylemeyin arkadaşlar. Etmeyin, eylemeyin. Sizin Kahta'yla ne alıp veremediğiniz var ya? Hizmet alımlarında Ramazan'da iftarlar verdiniz. Allah razı olsun. Belediye olarak bir asli görevinizi yaptınız. Peki verdiğiniz firma kim? Dışarıdan gelen bir firma. Belediyenin akaryakıt işini kime vermişsiniz? Dışarıdan gelen bir firma. Diğer işleri kime vermişsiniz? Dışarıdan gelen bir firma. Ya burası hepimizin memleketi. Arkadaşların dışarıdaki esnafla, şirketle, tacirle, tüccarla ne işin var? Neden buradaki esnaflara, insanlara sahip çıkmıyorsunuz? Bu memleket hepimizin memleketi. Bugün olduğu gibi yarın da Kahta tarihinde ilk defa insanlar toplu bir halde, organize bir halde el ele vererekten kardeşçe hak aradılar, hukuk aradılar. Bunda da başarılı oldular. Ben öncelikle değerli esnaf kardeşlerimize bu vermiş oldukları mücadeleden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hukuki mücadele yürüten eşim Eda Güçerdem'e teşekkür ediyorum. Siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bugün burada güvenliğimizi sağlayan, asayişi sağlayan değerli emniyet mensubu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli basın mensupları ve Kahta halkı, bilindiği üzere altı aydır belediyenin bize dayattığı bu ucube projenin, içi boş olan projenin bize nelere mal olduğu bir yana, bizde bıraktığı maddi manevi bunaltıcı izler de bir yana olsun. Ee, sonuç itibariyle onlar herhalde bizi boş sandılar, insandan saymadılar. Ee, bu birliklerin böyle olacağını, bu başarıyı elde edeceğimizi ummadılar. Ama gerek şahsımda, gerek Serhat kardeşime, avukatımız Eda Hanım'a bu konu için bizleri yalnız bırakmadılar. Sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Kahta halkına ve çarşısına da ayrıca teşekkür ederim. Biz ekmeğimiz için, emeğimiz için her zaman bugün olduğu gibi her zaman sonuna kadar mücadelemizde olacağımıza bunun hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu konuda yurdumuz Emniyet Teşkilatı'na, gazeteci arkadaşlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız.